Öğretmenime de mektup da yazdım. Hemen gideyim. Çünkü ben yetim bir çocuğum. Bir yetimhaneden kaçtım. Zaten öğretmen bu aralar yok. Arkadaşlarımın hepsi dağıldı. Çünkü şu VIP şeyine bineceğim. VIP de aslında herkes bana biliyor. Ama şey şimdi ben yetim. Annem ve babam öldü. Çünkü annemle babam öldüğü için beni yetimhaneye verdiler. Akrabalarımın hiçbirini de sevmiyorum. Bir tane kuzenimi seviyorum. O da beni seviyor. Onu da zaten bu kuzenim aldı. Neyse. Şimdi bunu öğretmene herkes mektup yazıp kaçıyor ailesinin yanına ya da başka bir yere. Ben de kaçıyorum. Geldim galiba. Yok, gelmedim daha ya.
Çam ağacına gidecekler hazırlansın. Çam ağacı durağına gidecekler hazırlansın. Geldik çünkü.
Ne? Benim durağım, benim durağım, benim durağım. İnanmıyorum, inanmıyorum. Benim durağım, benim durağım, benim durağım. Hemen gideyim, hemen gideyim, hemen gideyim. Koş, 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 koş. Burada sıcacık bir ev var. İnşallah bu sefer şey yapar. Yani sabahtan etler hazırlanmış mı? Et yok. Olamaz. Ne yapacağım ben etsiz? Neyse, ben bir yerden çöpten falan yemek bulurum. Muz falan bulurum. Aa, şuraları da karıştırayım. Buradan belki bir şeyler bulurum. Dur karıştırayım şuraları. Çünkü acıktım. Karıştır, karıştır. Aa, burada yeşil elma buldum. Hem de tertemiz. Neyse gideyim şuradaki lavabodan yıkayayım. Ben buraya her yıl başında ya da bir yerde kaçıyorum. Hep buraya geliyorum. Bunu yıkadım. <laughs> Oturayım şuraya. Çok güzelmiş. Bir de şu ışığı alayım da biraz gezeyim. Belki bir şeyler bulurum. Başka. Buraya genelde kimse gelmiyor benden başka. Ay, bindim. Bineyim, bineyim, bineyim. Nerede? Of, suya da düşmediğim kalmıştı oldu.
Üf, bu da değil. Nereye binecektik? Nereden sürüyoruz? Ha, gidiyorum. Karşı kıyıya gideyim. Orada kola falan da oluyor. Oradaki kolalardan falan alırım. Zenginler burada hep kola falan bırakıyor. <laughs> Bak. Dolabı açayım. Aynen. Sandviç falan da var. Karnımı bunlarla doyururum ben bugün. Maymuşum bak. Elma falan da buldum. Çok şanslıyım. Çok lezzetliymiş ama bitti ya. Bir tane de kola içeyim. Çok güzel. Elmamı da yiyeyim, bitireyim. Şu dolabı kapatayım da kimse açtığımı anlamasın. Şu ateşin başında da biraz durayım. Tekne batmış. Ay, ben şimdi nasıl gideceğim? Yüzme biliyorum ama kışın çok soğuk oluyor. Yapacak bir şey yok. Böyle zıplaya zıplaya gideceğim. Bata çıka bata çıka çünkü ıslanmak istemiyorum. Ay, şu ateşin başında biraz ısınayım. Yoksa donacağım. Isın maymuş, ısın. Isın. Sen de ıslandın cebimde dura dura. Hatta sen benden daha çok ıslanmışsın. Ay, yanacağız şimdi. Maymuş gel şuraya. Maymuş banyo yapak mı? Bence yapmayalım. Ama sen istiyorsan yapabiliriz. Sen de yapmak istemiyorsun. O zaman tamam, uyuyalım. Sabah olunca bir şeyler düşünürüz. Ay. <gasps> Unuttum. Koş maymuş koş. Koş koş koş. Noel Baba'ya dileklerimi yazacak kağıt bulmalıyız. Olamaz ya. Noel Baba'ya dilek yazacak kağıt bulmadan hiçbir yere gitmem. Hemen kırtasiyeden alırız oradan. Maymuş koş maymuş. Maymuş şuraya bir otur şuraya. Hala metro çalışıyor. Çok şanslıyım. Heh. Geldim maymuş. Geldik geldik geldik. Hemen gidelim şöyle. Koş maymuş koş ya. Ben bunu nasıl unuttum ya. Zaten koşa koşa bir hal olduk ikimizde de. Koş koş koş.
Günlerde hep seni koşturuyorum ama şu ışıklı da biraz daha. Ay, kırtasiye kapanmamış. Allah'tan. Ay, kırtasiyeci yok. Neyse boş ver, ben parayı bırakır kaçarım artık. Ha, şuradan bir kağıt koparayım. Koparayım şu kağıdı. Kopardım. Kopardım işte. Şurada hemen 2 dakika Noel Baba'yı ne yazacağımı şey yapayım. Noel Babacığım, bana ne olur bisiklet getir. Çünkü bir yerlere giderken çok zorlanıyorum. Ya da kaykay da olabilir. Ya da bir tane mavi oyuncak. Bunlardan üçünü de getirebilirsin. Çünkü seni çok seviyorum. Sevgiler. Noel'deki üzgün çocuk. <laughs> Tamam, bunu hemen şey götüreyim. Koş koş koş. Şu an metroya binemem. Çünkü metro kapanmak üzere. Üf. Aa, ben burada da kalabilirim bugün. Doğru ya. Buraya da geliyor Noel. <laughs> Hem de burası bakım evi. Bakım evimde daha çok sıcak olur diye düşündüm.
Maymuş. <laughs> Bugün çok mutluyum.
Aa, dur maymuş. Elimizi yüzümüzü yıkamadık. Noel Baba bizi temiz görsün bari. Dur maymuş. Yıkayayım şu elimi yüzümü. Yıkadım. Tuvalete de gireyim uyumadan. Çok güzel. Şimdi uyuyayım. Uyuyayım hadi. Burada yorgan yokmuş ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi de başucuma bırakayım. Evet. Tabii herhalde o korkudan yine şey gitti. Ben onu gördüm ama ne istediğini. Çünkü tuvalete giderken de gördüm. Neyse bakalım kağıtta ne yazıyormuş. Noel anne ya da Noel baba. Bana bir bisiklet ya da ya bir kaykay ya da hipopotam gibi bir şey getirir misin? Çok seviyorum sizi ama sevilmeyen küçük kız. Ya çok üzücü. Ama ben ona daha fazlasını getiririm. Hemen dışarıdan bakayım. Kimse yok değil mi? Şuraya koyayım. Evet, bu kadar çok hediye ona yeter. Zaten içlerinde bir sürü oyuncak ve bir sürü kıyafet var. Hemen ben de kaçar. Tabii normalde ben geyikle geliyorum ama geyiklerimin yemeğini vermeyi unutmuşum. Bana küstüler.
Ay, sabah oldu. Kesin Noel anne ve ya da Noel Baba benim hediyemi almamıştır. Kağıt yok. Vallahi almış, vallahi almış, vallahi almış. Acaba kime aldı? Nasıl hediyeler aldı? Acaba nasıl hediye bıraktı ya? Neyse şuradan hemen kahvaltımı yapayım da. Böyle şey yaparım. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Hemen hediyelerime bakmak istiyorum ya, hediyeme. Hediyelerim. Hediyelerimmiş gerçekten de. Bir sürü hediyem oldu. Oley be, oley be. Oley oley. Bak varmış, her şeyimiz güzel oldu. Bu kadar hediye bize bana fazla ama olsun. Benim için bir sürü hediye bırakmışlar. Çok mutluyum artık. Çok.